60 saniyede olimpiyatlarda bugün sosis köpekten Frig şapkasına. İlk resmi olimpiyat maskotu Münih 1972'de bir sosis köpek olarak dünyaya geldi. Waldi isimli bu maskot gerçek hayatta Bavyera'da çok popüler olan, dayanıklılığı, azmi ve çevikliğiyle tanınan bir köpek cinsi dachshund'u temsil ediyordu. Waldi'den 52 yıl sonra doğan Paris 2024 maskotu ise bir Frig şapkası. Frig şapkaları Fransa tarihi boyunca özgürlüğün bir simgesi olmuştur. Sanat dünyasında özgürlük için bir metafor olarak kullanılırken resmi kurumlarda cumhuriyetin bir simgesi olarak yaşar. Fransız devrimini ve Fransa'nın özgürlük, eşitlik, kardeşlik sloganını temsil eden ulusal simge Marianne'in başında da bir Frig şapkası vardır. Frig şapkası ülkedeki her belediye binasında ikonik Marianne figürünün başında görülebilir ve sikkeler, pullar gibi nesnelerde de yer alır. Bir bacağı protez olarak temsil edilen Paralimpik Frig ve Olimpik Frig'i